Selam arkadaşlar, efsane bir Minecraft macerasıyla karşınızdayız. Anam Wilson amcaya bakın. Wilson amca niye çocuk gibi ağlıyorsun ya? Ne oldu sana?
Seni kaçırdık kaçırdık.
Anam beni kaçırdınız diye mi ağlıyorsun? O zaman bırakın beni.
Çok kalabalığız çok.
Ya Wilson amca o zaman bırakın beni, niye ağlıyorsun?
Yazık yazık yazık.
Aa, arkadaşlar hem beni kaçırmışlar hem ağlıyor. Oğlum sen psikopat. Anam nereye geldik abi? Anam bunlar kim?
Seni nasıl kandırdım ama işte ağlamıyordum, üzülmüyordum.
Aa, abi şunlara bak, dünyanın en kötü üçlüsü. Anam dondurmacı rod, Scary Teacher ve Wilson amca. Lan ne yapıyorsunuz burada? Dans ediyorlar bir de utanmadan.
Ne oldu? Dans etmemizi mi kızıyorsun sen?
<laughs> Ben dondurmacı rod, ne oldu? Dondurma mı istiyorsun? <laughs>
Dondurma istiyordur, dondurma ver ona, ben ona ders vereyim.
Arkadaşlar buradan kaçalım kaçalım kaçalım. Resmen kabus gibiydi abi, bunlar ne ya? Dünyanın en kötüsü üçlüsü de dans ederek benimle dalga geçtiler. Arkadaşlar evet, bizimle kimse aşık atamaz abi, biz hepsini mahvedeceğiz. Biz efsane proyuz arkadaşlar, değil mi? Abi hemen beni buraya hapsettiler, buradan kaçmamız lazım. Burasını hatırlıyorsunuz değil mi? Burası arkadaşlar oyunumuzun ikinci bölümüydü. Bizi bir yere kapatıyorlardı, oradan kaçmamı kaçıyorduk. Ama şu anda arkadaşlar üç kişiler ya. Evet. Dondurmacı Rod, Scary Teacher ve Wilson amca üçü bir arada. Abi bunlar nasıl? Şey gibi ya. Üçü bir arada bunlara. Bunlar nasıl bir araya gelmişler ya? Kötülük için bir araya gelmişler arkadaşlar. Sırf bana kötülük yapmak için bir araya gelmişler. Ama biz bunu yemeyiz. Bir numaraları yemeyiz değil mi arkadaşlar? Evet, maceramıza dalıyor muyuz? Heh, efsane provitesini alıyor muyuz arkadaşlar? Hazır mıyız? Evet, kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve evet videomuzu beğenin. Zil, bildirim zilini açın arkadaşlar. Ve şimdi maceramız başlıyor bakalım. Evet. Burayı hatırlıyoruz abi, zaten burayı biliyoruz. Burası Wilson amcanın ikinci evi. Beni buraya kapattılar çünkü her yer kapalı görüyorsunuz.
He?
Aha, bir, aha tek.
Aha, bahçeden bir ses geliyor.
Wilson amca ne oldu teksin ha? Hani, hani diğerleri? He.
Hadi gelin bakalım, bahçeye gelmiş bizimki.
Anam ger
Buradan çıkamayacaksın buradan.
Anam diğerleri gerçekten burada mı Wilson amca? Ben rüya mı görüyordum?
Biz çok kalabalığız, rüya görmüyorsun, gerçek.
Anam. Anam buradalarmış.
Aa, burada burada, gel gel, doğru doğru.
Nerede? Nerede? Benim gözlerim...
Arkadan geçti ya.
Vallahi arkamdan mı geçti? Allah Allah.
Seni buradan asla çıkartmayacağız.
Ha, arkadaşlar.
Aa!
Allah Allah'tan görmedi bu ikisi ha. Aa, olamaz. Ne oluyor abi ya? Bu nasıl bir şey ya? Kabus mudur nedir ya? Evet buralar arkadaşlar, bu vana bulup buralara takacağız. Yapacak çok iş var. Evet benimle misiniz abi? Arkadaşlar benimle. Evet bir yere ayrılmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok acayip bir macera sizi bekliyor. Oo, buraya gelmiş bu.
Aa!
Scary Teacher, hadi bakalım şunu bir yakalayalım ya.
Tamam yakalayalım ya. Zaten buradan asla çıkam çıkamayacak.
Yalnız.
Bizle baş edemez, baş edemez.
Tamam yalnız onu, onu ben istiyorum. Ben ondan dondurma yapacağım, tamam mı?
Ama bu da takmış dondurmaya ya.
Arkadaşlar beni yakalarsa dondurma yapacakmış. Lan Wilson amca niye izin veriyorsun böyle şeylere ya? Ulan var ya, bunlar arasında nasıl bir anlaşma yaptılar bilmiyorum. Evet arkadaşlar dört tane vanayı açınca buradan bir şey alacağız. Ne alacağız bilmiyorum ama. Evet büyük vanayı alacağız pardon. Ee, evet bunları tek tek açıyoruz abi. Oo bunlar, bunlar plan yapıyorlar.
Ha? Bak şimdi. Sen bu köşeye git, ben bu köşeye gidiyorum, tamam mı? Scary Teacher sen de orada dur, evin içine gir ha.
Tamam dondurmamı ben hazırlayıp ben de geleceğim. Dondurma dolabımı hazırlayayım da bunu yakalar yakalamaz için atalım, tamam mı?
Ha, ben bahçedeyim, bak seni hemen yakalarım.
<laughs> Hadi.
Ne oldu, korktun mu?
Anam.
Yakalandık ya Wilson amcaya. Son anda elinden kaçtık. Abi bu nasıl bir şey ya? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Nasıl korkuttuk ama üçümüz birlikte ya.
Vallahi üçü birlikte var ya.
Çok güçlendik çok.
Anam. Ama var ya arkadaşlar, evet biz hep beraberiz abi. Bizi tanımıyor bunlar. Biz P J Games ailesi olarak birlikteyiz ve bunlara dersini vereceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmaz. Evet nefesimizi tutuyoruz ve maceraya evet hızlı bir şekilde dalıyoruz.
Bakın camları kırıyor, çabuk yakalayın.
Anam içeride inşallah yoktur bunlar. Evet. Oo, arka taraftaki merdiveni açacak şey çıktı. Kazma. Bundan şey yapacağız. Evet bakayım nerelere girebiliyoruz başka? Burası kapalı. Kilitli. Anam burada kim var? Olamaz. Ha Scary Teacher anladın değil mi? Dondur. Aa buradaymış.
Aa, yakala yakala gerçekten ya.
Yakala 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 yakala.
Bizden korkuyor nasıl olsa.
Ya Scary Teacher sen hiçbir şey yapmıyorsun ama sen de koştursana peşinden ya.
Ben en son yapacağım ya. Siz yapın işte, ben ben ne yapayım?
Oo arkadaşlar bunlar birbirine düştü. Evet bu kötüleri birbirine düşürmek. He, anladım, bir plan yapacağım. Şimdi bunları birbirine düşüreceğim. <laughs> Evet çok güzel. Şimdi şuradaki evet burayı kırmak için bir tane buzdolabından evet şeyimizi bulduk abi. Kazmamızı bulduk. Şimdi hemen abi üst kata çıkalım şöyle. Evet buraları hatırlıyorsunuz abi. Buraları hepimiz adımız gibi biliyoruz abi. Şimdi yukarıda biliyorsunuz köpek balığı var. Peki onu nasıl peki onu nasıl şey etkisiz hale getireceğiz? He, ama vanaları bulmak için şu küçük küçük bir vanaları bunları açmamız gerekiyor. Şu küçük küçük şalterleri indirip o vanayı alabilmemiz gerekiyor. Evet ha, ikincisi, üçüncüsü mutfaktaydı ya. Ana. Ya Scary Teacher'la dondurmacı rod orada nasıl yapacağız? Ana! Ulan mantar tabancası buldum. Arkadaşlar mantar tabancası buldum. İnşallah işe yarar ya. Bayağı da güzelmiş ha. Acaba bununla onları durdurabilir miyim? He? Ne dersiniz? Daha önce Minecraft'ta kullanmıştım ama pek işe yaramamıştı. Hop şuradan şuraya. Niye atlanmıyor abi? En azından camları kırarız bununla ya. Dur. Evet bak tek atışta cam kırabiliyoruz. Arkadaşlar hemen girip şuradaki... Aa, orada... O...
Aa, camları kırıyor vallahi.
Ha. Bak.
Ha, Wilson gel.
Bak Scary Teacher. Scary Teacher hemen her an karşımıza çıkabilir. Bak oradaymış. Orada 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 çabuk çabuk yakala.
Aha tamam, nerede?
Yakalasana lan. Nereye gidiyorsun ya?
Dur arkadan yakalayacağım.
Olamaz olamaz bak yakalayacağım ben onu. Gel buraya lan. Sen buraya gel lan. Seni var ya efsane pro musun nesin sen, gel buraya.
Ben, ka ben kaçtım, balta tabancası atıyor, kaçtım.
Oo arkadaşlar Scary Teacher şimdiden. Anam kaçtı. Anam arkadan vurdular. Olamaz ya. Anam tabancam nereye gitti? Anam neyse Allah'tan yeri elimdeymiş. Evet arkadaşlar son bir şey bana. Anam ben onu açamadım mı? Son bir bana arkadaşlar bana bir tane şey verecek. Evet. Her yerde kullanabileceğim bir buton verecek. Tabii o Minecraft olduğu için buton normalde kocaman bir bana o. Evet neredeydi abi orası? Ha, bunlar arkasını dönmüşler. Ha bu, bu açık. Açık niye var? Aa yine gelmiş lan buraya. Lan Scary Teacher neredesin lan? Gel lan yukarı.
Gelmem vallahi, korkuyorum ya.
Oğlum elinde yok tabanca yok. Anam bunu kim kapatmış?
Ha yok mu? Tamam geliyorum.
Arkadaşlar vurdu ya. Olamaz. Ha. Allah Allah. Lan burada, deminden burada değil mi ya bu? Ulan senden çok güzel dondurma olur ha. Sen benim favori şeyimsin ha. Senden en güzel dondurma yapacağım. <laughs> Wilson. Oğlum biz seninle ne anlaştık? Ha? Hemen yakalayacağız onu, dondurma yapacağız demedik mi?
Ha, hayır. Ne dondurması ya?
Ben onu şeye kilitleyeceğim ya.
Allah Allah arkadaşlar benim hakkımda bir sürü plan yapıyorlar ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar bu arada şeyimizi aldık. Evet.
Ne kadar sessiz bu ya.
Butonumuzu aldık. Evet burası en tehlikeli yer. Köpek balığının olduğu yer. Evet bu köpek balığını nasıl etkisiz hale getireceğiz? Bir şansımızı deneyelim mi abi? He? Hazır mıyız? Arkadaşlar dalıyor muyuz? Köpek balığı olan havuza dalıyor muyuz? Şuradan bir geçebilir miyiz? Şuradan. Abi müsaade et ya. Abi müsaade. Lan ben şu gözlere bak lan üstüme geliyor. Lan çekil lan vururum tekmeye. Arkadaşlar döner tekme vursaydım keşke ya.
Ha? Ne oldu?
Ana.
Ne oldu?
Wilson amca.
Biz güçlendik, bizi tek tek haklıyordun. Şimdi haklayamayacaksın.
Vallahi hepinizi var ya mahvedeceğim.
Evet, evet vallahi bize bize haklayamadı.
Ha, evet evet ne olmuş, gel bakalım gel, yiyorsa gel. Aha.
Üç kişi aldık biz, ne oldu?
Anam abi üç kötü bir arada ne yapacağız ya? Oğlum bana bak öyle onlar bana işlemez tamam mı? Şş, bana öyle saydırma mantar tamacısı, vallahi bak seni mahvederim he.
Allah bana da saydırma, ben çok korkarım, kafama kafama gelir.
Arkadaşlar Scary Teacher bugün çok korkak. Oo korkak.
Saçımdan içeri girer onlar.
<laughs> Çok iyi. Scary Teacher acayip kork. Evet arkadaşlar butonumuzu aldık şuradan. Evet yukarıdaki köpek balığını yok etmek için. Evet şuradan bir tane bir şey almamız gerekiyor ya da suyu boşaltmamız gerekiyor. Hangisi bilmiyorum. Hadi gel.
Lan öğretmen korkmayı bırak da git şuraya yakala.
Şunu şuraya koyalım. Heh, anam bana bir tane şey verdi. Oo tek atışlık bir kılıç verdi. Anam bu köpek balığını öldürmek için süper. Hemen gidelim abi, bu işi halledelim. Hemen halletmemiz lazım abi. Koş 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 koş. Bu üç kötü kendi aralarında kavga etsinler. Birazdan birazdan kavga edecek arkadaşlar bunlar. Çünkü hepsinin amacı birbirine farklı. Ama <laughs> bizim taktiğimiz bu. Onları birbirine düşüreceğiz. Ve biz bu arada kendi işlerimizi halledeceğiz burada. Kırmızı anahtarı bulana kadar devam edeceğiz abi. Evet şimdi gidelim şu köpek balığıyla bir savaşalım. Gel bakayım lan buraya. Şş, lan.
Hadi bakalım neredesin?
Lan şaşı gözlü köpek balığı gel buraya. Gel lan buraya gel gel yaklaş yaklaş. Yaklaş lan. Heh. Tek, tek attım abi. Arkadaşlar müthiş oldu ya bu ne? Aa bu garip bir şey aldım elim ama.
Wilson!
Hani şöyle şey.
Nasıl yakalayacağım şimdi bak gel.
Ana.
Ne? Neredesin? Sana notunu beş vereceğim gel, yüz vereceğim gel.
Arkadaşlar Scary Teacher beni kandırmaya çalışıyor. Evet notlarımı sözde şey ver yüz verecekmiş. Hadi hadi oradan. Ben yüzlük yapsam bile sen sıfır veriyorsun hep. Arkadaşlar bu arada evet küreğimizi bulduk. Anam düş. Şurada kazdı ha. Evet buradaki küçük evi hatırlıyorsunuz değil mi? Evet burayı açmak için ee, ne yapmamız gerekiyordu? Bu küreği kullanıp evet buranın anahtarını ne diyor ya? üç July bilmem ne diyor. Tarih koymuşlar oraya. O tarih ne? Arkadaşlar heyecan dorukta nefessiz bir şekilde izlemeye devam ediyoruz. Evet kırmızı anahtarımız burada ama bu buranın su dolması lazım. Ve suyu da dondurmamız lazım. Evet buralara bir sürü şey tak takacağız. Evet. Şimdi inelim aşağı abi. Evet şurasıydı değil mi? Evet buradan suyu buza falan çevirmemiz lazım. Ya da suyun derecesini arttırmış şey yapmamız lazım artık. Bilmiyorum. Anam buranın anahtarı nerede? Anam gidiyor şey.
Hı?
Aa beni göremediler ne yap?
Vallahi yok ha.
Beni Beni kaçtı falan zannediyor olabilirler arkadaşlar.
Nereye kayboldu acaba?
Allah Allah Wilson ben sana ne dedim ya? Bak bak kaçmış gitmiş sanki ya. Ben dondurmamdan oldum senin yüzünden he.
Yok yok şimdi her yer kapalı, nasıl gitsin?
Evet <laughs> birazdan görürsünüz o kapalı yerleri.
Nasıl geçecek? Yüz alacağını öğrendi ya benim yanıma geliyordur. Beni arıyordur. Buradayım gel gel.
Arkadaşlar resmen kafayı yemiş bunlar ya.
Pro oyuncu gel.
Ha dur dur. Wilson amca dur.
Aa, bahçedeymişsin ha?
Ana. Ne bahçede mi? Ya koşturun koşturun koştur koştur. Scary Teacher yakala şunu artık ya. Arkadaşlar saklanmamız lazım acil acil saklanmamız lazım şuraya. Hop saklan saklan saklan.
Bak Rod sen de bana emir verme. Aha burada.
Hayır.
Uf, çok pis yakaladı ya. Ne yapacağız abi? Hemen kürekle kazmamız lazım burayı. Evet görevimize odak... Abi, bo boş verin onları, şimdi biz görevimize odaklanalım.
Wilson! Şu dondurmacıyı kov ya, bana emir verip duruyor.
Heh, şöyle. Ha, evet pastanın anahtarı bulduk, şimdi yukarı çıkacağız. Lan Scary Teacher! Bak seni var ya. Bak o çocuğu yakalayamazsam senden çilekli dondurma yaparım ha.
Lan bunlara başıma bela mı aldım ya, ben tek olsaydım ya.
Evet, evet Wilson amca sonunda fark etti. Saftirik, sen tek olsaydın daha iyi olurdu. Üç kötü bir arada hepinizin çıkarları farklı tabii.
Ben dedim bunlara beraber yakalarız, üçümüz bir olunca güçleniriz dedim, bunların yüzünden güçlenemiyoruz ya.
Evet buraları açtık abi, bu anahtarlar şu, evet şu butonlara basıyoruz abi. Hemen şuradaki evet sıcak ve soğuk su şeyini bulmamız lazım. İnşallah açılmıştır, burası açıldı. Evet bunu hemen soğuğu almamız lazım. Evet arkadaşlar alt taraf soğuk. Evet tamam güzel. Şimdi bakalım yukarısına duruma bakalım. Şimdi en tepeye çıkacak abi şey yapacağız. Hemen şuraya anam şu yan tarafa niye atlayamıyoruz? Aa, yan tarafa atlasaydı çok güzel olacak çünkü arkadaşlar vanamızı kullanıp üç dört yerde vanaya basıp ondan sonra suyun aktif olmasını sağlamamız gerekiyor. Evet bayağı zor bir iş ama yapacağız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. <laughs> Lan bunlar üç kötü değil, üç saftirik ya bunlar. Lan bunlar var ya. Lan kötülerin yüz karası. Evet şu butonu buradan almamız lazım abi. Heh. Hop. Aman yere düşmeden aldık hemen. Şimdi gidelim abi, bunu üç farklı noktadan aktif etmemiz gerekiyor. Evet bir tanesi şurada. Dur anam beni inşallah görmezler. Aa yukarıda yukarıda. Şş, Wilson amca. Ne, ne amcası ya Wilson. Yakala şunu.
Yok canım dede. Yakalayacağım tabii, size mi soracağım?
Anam yere düştü. Alamam.
Aa, yakaladım işte bak.
Kaç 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 kaç. Çok pis kaçtım. Anam geliyorlar yine. Wilson lan burada arkamda oğlum lan. Yakalasana lan.
Lan sen herkese niye emir veriyorsun? Sen de yakalasana.
Aa Scary Teacher oldu arkadaşlar.
Kartopu atmakla olmuyor.
Dondurmaya çalışıyorum bunu, ne yapayım daha ne yapayım?
Anam yine atıyor bana. Atmasana.
Evet arkadaşlar Allah'tan mantar tabancası bunları oyalayabiliyorum. Anam bir şey de burada. Bak önümüzden geçiyor, üçümüz de yakalayamadık, ne oluyor lan?
Lan yakalasanıza. Ha?
<laughs> Arkadaşlar çok komik ya. Bu üç kötü var ya. Ulan siz siz <laughs> üç kötü siz kimsiniz lan beni yakalayacaksınız?
Lan bir daha sizi çağırırsam ben ne olayım? Lan efsane oyuncu musun desin, gel buraya bak, beni çok sinirlendirdin ha. Rezil ettin beni.
<laughs> Arkadaşlar bütün, dünyanın üç kötüsü var ya, hepsi rezil oldu abi. Şu an rezillikten var ya, suratlarına bakacak halleri yok ya. Evet şimdi abi. Ha, ne oldu Wilson amca, gel hadi.
Bir daha gel buraya bakayım. Bir dahakine iyileri mi çağırsam ne yapsam?
Gel. He biz şunu şuraya takalım abi hemen. Hemen butonumuzu basalım. Butonumuzu hemen alalım Wilson amca kapmadan. Ben kap kapmadan almamız lazım. Hop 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 aldık. Çok güzel. Hemen şimdi gidelim abi. İki yer daha var. İki yer daha var. Oralara taktıktan sonra suyu aktif edeceğiz ve kırmızı anahtara ulaşacağız. Wilson amca söylediklerimi duymuyorsun inşallah. Duymuyormuş abi. Evet test ettik. Şimdi abi nereden gidiyoruz? Şimdi şurada bir tane daha. Evet. Butonu takacağımız bir yer var. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu anda işlerimiz tereyağından kıl çeker gibi kolay gidiyor. Evet birkaç kez yakalandık ama olur o kadar. Şimdi şuradan çıkalım abi. Hop. Anam anam birisi kapı açtı. Şunu şuraya takalım abi. Bas. Geldi mi su? Daha gelmedi. Bir tane daha yere basacağız abi. Ver butonu abi. Ver abi ver ver. Şimdi bir nokta daha kaldı abi. Oraya da taktıktan sonra bu iş tamamdır. Evet. Gelin bakalım gelin gelin.
Ha, buradasın.
Şş, sen yüz vereceğini mi söylüyorsun bana?
Evet sana yüz vereceğim. Gel bir atma şunu, bir atma atma.
Yemezler yemezler.
Bak Rod, Rod bana dondurma ver. Sana dondurma atıyorum.
Anam Wilson amca.
Söyle.
Hadi, hadi gel yakala. Wilson amca biz seninle ne güzel oynuyorduk. Sen bu kötüleri niye aldın yanına ya?
Ne bileyim belki başa çıkarım seninle dedim ya.
Ya o işi unut sen.
Vallahi kötü iş yaptım ya.
O işi unut Wilson amca. Benimle kimse baş edemez. Biz efsane pro oyuncuyuz değil mi arkadaşlar? Evet koş koş koş. Scary Teacher'ın önden geçtik şimdi.
Vallahi Scary Teacher'ın korkak çıktı. Rod emir veren çıktı. Ben de anlamadım ya.
<laughs> Anlayamazsın tabii. Çünkü bizi kimse anlamaz. Kötüler bizi anlamaz. Ancak iyilerin dilinden konuşuruz biz. Ne oluyor ya? Anam. Bir an bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar şunu şöyle takıyoruz. Bastık ve şimdi suyumuz yukarıda aktif olmuştur herhalde. Aldık. Haydi bakalım hazır mıyız? Oo burada bir şey var. Cambaz olayım mı arkadaşlar? Şuradan cambaz bir şekilde. Evet buradan böyle gidiyoruz. Bu şey ha. Bu trambolini aktif edersek bunun üzerinden burası açılacak ama biz trambolinden değil kapıdan kaçacağız. Anam şuradan bir geçebilir miyiz ya? Abi şuradan bir geçsin. Anam. Yukarıda.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yukarıda? Düşeceksin şimdi.
Yakaladım ben onu, yakaladım.
Ha düştü.
Tutun tutun. Arkadaşlar lan dondurmacı Rod'un elinden zor kurtuldum ya. Bu nedir ya? Evet şimdi abi ne yaptık? Şimdi yukarıdaki suyun durumuna bakalım hemen şimdi. İnşallah su açılmıştır. Haydi bakalım şansımız yaver gider inşallah. Hadi bakalım hadi bakalım geldik evet şimdi geldik. Nerede? Evet şu, şuraya emin miyiz abi? Bu konum evet tamam burada olması gerekiyor bunun. Şimdi bakalım. Hadi bakalım çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah su dolmuştur oraya. İnşallah. Hadi bakalım. Evet başarmışız. Evet başarmışız arkadaşlar. Şimdi suya dalıyoruz. Evet yüzerek gidelim bakalım başarabilecek miyiz? Hadi koç. Anam çok. Anam buz gibi burası. Anam donuyor burası yavaş yavaş. Hayır. Arkadaşlar yardım edin. Oh, oh, oh. Vay. Su. Arkadaşlar nefesimi bayağı tutabiliyormuşum ben ya. Vay be. Evet şimdi kırmızı anahtarımızı alıyoruz. Ver şu kırmızı anahtarı ver. Nereye gitti lan? Kırmızı anahtar nereye gitti? Ha köşedeymiş. Allah'tan arkadaşlar buraya kadar geldik. Kırmızı anahtar kayboldu zannettim ben ya. Evet arkadaşlar kaçışa hazır mıyız? Efsane kaçışımıza hazır mıyız? Birazdan bu üç kötü bu elindeki anahtarı görünce var ya kafayı yiyecekler. Şimdi gidiyoruz. Abi şu dondurmacı rod var ya çok hoşuma gitti ya. <laughs> Herkese emir yağdırıp duruyor. Bence dondurmacı rod arkadaşlar şey yapsın. Wilson amcayla Scary Teacher'ın dondurmasını yapsın. Ben ona öyle söyleyeyim. <laughs> Dur yaklaşayım bulayım onu. Dondurmacı rod neredesin? Aa birisi beni çağırdı. Wilson beni çağırıyor birisi.
Ha? Kim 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 olacak ya? Ya benimdir ya Scary Teacher'da kim çağırabilir seni?
Aa, arkadaşlar benim çağırdığımı anlamadı. Dondurmacı rod sana bir fikir vereceğim.
Aa bu çağırıyor bu.
<laughs> Wilson amca söyleme ya.
Bak kaçıyor kaçıyor.
Wilson amca söyleme. Dondurmacı rod sana bir fikir vereceğim. Bak beni yakalayamazsın sen ama Wilson amca ile Scary Teacher'ın dondurmasını yapabilirsin.
Aa saçmalama, benden dondurma olmaz.
Aa çocuğa bak ya. Çok doğru bir fikir söyledi. Onu yakalayamazsak Wilson, Scary Teacher ikinizden güzel dondurma olur he.
Lan! Sen ne dediğini zannediyorsun?
Ama ben benim işimi yapıyorum. Ben işimi yapıyorum. Ben kötüyüm. Ben herkesten dondurma yapıyorum. Ben işimi yapıyorum.
Biz şimdi Scary Teacher'la seni mahvederiz ha. Ha, ben dondurmamak istemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar hepsini birbirine düşürdük ya. Bu nasıl maceradır? Oğlum saydırın lan kafanı.
Allah Allah.
Kırmızı anahtarı aldık, biraz eğlenelim abi. Hemen kaçmayalım, biraz eğlenelim. Aha dondurmacı Rod orada. <laughs> Saftirik. Beni gördü galiba, dur. Gördü. Aa, aşağı atladı. Aşağı atladı, gördüm onu. Çabuk yakalayın. Çabuk yakalayın.
Bence de.
Aha burada.
Bence de yakalayalım, ben yoksa dondurma yapacağım.
Scary Teacher sen sağdan ben soldan hadi. Hadi şunu yakalamamız lazım.
Sağ neresiydi ya?
Ya sen nasıl bir şeysin ya, sen sağlı sollu bilmiyorsun. Anam birisi vurdu bana. Kim vurdu? Kar kartop attılar arkadaşlar.
Ben vurdum tabii ben.
Anam Wilson amca vurmuş ya. Wilson amca ayıp ediyorsun ama ya. Bak dondurmacı çok tehlikeli ha. Bak söyleyeyim, senden don dondurma yapar ha, söyleyeyim ha.
Sen gidince ben şimdi dondurmacı Rod'la mı uğraşacağım ya?
Evet yapacak bir şey yok. Bu işi sen şey yaptın. Ben kapıyı açtım bu arada. Evet anam Scary Teacher önümü kesmiş. Çekil lan şuradan.
Ay ne vuruyorsun? Bak şu mantar tabancasını vallahi kıracağım şimdi ha.
Çekil şuradan. Çekil. Kıramazsın. Kim vurdu? Yine Wilson amca vurdu ya. Olamaz abi, tam kaçıyorduk ya.
Lan tam kaçıyor yakaladım. Ben yakalıyorum ya hep.
<laughs> Wilson amca.
Ne biçim iş bu ya?
Beni hayatta dur durduramazsın Wilson amca. Bence var ya sen kaç kendini kurtar ya. Bak yoksa dondurma olacaksın bak ha söyleyeyim. Eee Scary Teacher sen gözümde şu anda çilekli dondurma gibi gözüktün ha. Evet şimdi kaçtık arkadaşlar.
Vallahi kaçtı ya. Vallahi kaçtı ya.
Evet arkadaşlar. Evet.
Hadi kaçıramazdık.
Şimdi bunlar var ya birbirine var ya acayip böyle neler neler yapacaklar bilmiyoruz. Evet ne oldu abi, kaçtık. Wilson amca ne oldu? Heh.
Gel buraya gel.
Nereye geleyim?
Gel vazgeçtim gel.
Ha sen beni güle güle diyorsun ya. Hadi kendine bak. Wilson amca dikkat et bak. Dondurmacı rod senden güzel dondurma olmaz ha söyleyeyim sana.
Tamam tamam. Ben şimdi onun hak hakkından gelirim.
He tipe bak Allah'ım.
Sen görürsün. Teke tek görüşeceğiz seninle.
Evet arkadaşlar maceramız burada bitti. Hoşçakalın.